Merhaba değerli basın mensubu arkadaşlar. Başlayabilir miyim? Çok teşekkür ediyorum. Değerli basın emekçileri, her zaman olduğu gibi bu ülkede düşüncelerini, fikirlerini düşünce özgürlüğü adı altında ortaya koyan, gerçek haberi yapan ve salt bu nedenle özgürlüğü elinden alınan, cezaevlerinde olan tüm basın emekçilerini özgürlük talebimizi buradan yeniliyoruz. Yine değerli basın emekçileri, ülke gerçekten her geçen gün daha kaotik bir süreci yaşıyor. 21 Mayıs 2021'de ÖTV zamları ülkenin nasıl bir sürecin içerisinde olduğunu çok net bir şekilde göstermiş oldu. Ve alanımız olarak çok net tarımı, üreticiyi, hatta tüketiciyi çok zor bir yıl bekliyor. Geçen hafta açıklanan zamlarla beraber, ÖTV zamlarıyla beraber benzine %70, %54, mazota ÖTV'de %78, litre fiyatında yaklaşık 68 ile 70 kuruş arası zam, LPG yani LPG'de %189 oranında zam geldi. Ve bunların pompa yansıma fiyatları da anında gerçekleşti. Elbette hepsi çok önemli. Elbette petrole zam geliyorsa bütün sektörlerin buradan etkilendiğini görmek zorundayız. Ama elbette temel konumuz olan tarım, yani mazot. Bugün ortalama olarak tarım sektörünün 3 milyar litre mazot kullandığını öngörmekteyiz. Genel anlayış bu. 3,5 milyar litre diyenler de var. Ama biz en az giden 3 milyar litreden bahsedelim. 3 milyar litre mazot kullandığında çiftçimiz ÖTV zammı öncesi 2020-21 yılında cebinden 20 milyar civarında para ödeyecekti. Zamla beraber tam 2 milyar daha ilave oldu. 3 milyar çarpı 70 kuruş 2.1, yani 2 milyar daha ilave oldu. Ve toplam çiftçinin 2021 yılında mazota ödeyeceği para 22 milyar TL. Peki bütçeden tarıma ayrılan pay ne kadardı? Hatırlayınız, 2020 yılında son Ekim-Kasım ayında ve bütçede 2021 bütçesinde toplam tarıma ayrılan bütçe, destek bütçesi 22 milyar idi. Yani toplam çiftçinin 2021 yılında mazota verdiği para kadar.
2 milyar arttı bir defada. Peki bütçeden bu 22 milyar TL'lik bütçeden mazota giden payı da bir paylaşalım. 2020 yılında değerli basın emekçileri, çiftçiye ödenecek olan mazot desteği 2.9 milyardı. 2021 yılında bütçede mazota yapılan destek azaltıldı. 1 milyar 724 milyon liraya indirildi. Yani düşünün, ÖTV'ye %70'in üzerinde %78 zam geldi mazota ve 2021 yılındaki bütçede ise ne yazık ki mazotta desteklemelerde yaklaşık olarak ciddi anlamda 177 milyon lira daha da kesinti yapılarak 2 milyar 724 milyona düşürüldü. Oysa önceki başbakan ne demişti? Mazotun yarısı sizden, yarısı bizden. Ödenen ne kadar? 2 milyar 724 milyon ödenecek ama asıl olan çiftçinin verdiği tam 22 milyar TL. Yani bu ÖTV zammıyla çiftçi gerçekten çok büyük bir krize girmiş görünmekte. Yine değerli basın emekçileri, gündem, bugün gündem. Türkiye'de 200 bin üreticiyi etkileyen ve 90 milyon günlük yaşayan insanı etkileyen bir tarım ürünü. Çay. Dünyanın en çok çay tüketen toplumu. Kişi başına 3,5 kilogram civarında kuru çay tüketen bir toplumuz. Yani hemen hemen sudan sonra en fazla tükettiğimiz içecek. Herkes için önemli ama elbette Artvin için, Rize için, Trabzon için, yani Doğu Karadeniz bölgesi için çok daha önemli. Ama toplamda bütün Türkiye'yi etkileyen bir tarım ürünü. Çaya bir fiyat açıkladılar. Hatırlayınız. Geçen yıl çaya 3.4 lira toplam yaş çay fiyatı olarak açıkladılar. Bunun 3 lira 27 kuruşu Çaykur tarafından alım fiyatıydı. 13 kuruşu primdi. Bu yılda 3 lira 87 kuruş olarak açıkladılar. Primle beraber 4 lira, toplamda 60 kuruş bir fark, yani fiyat yükselmesi yaptılar. Fakat geçen yıl yaşadığımız sorunları bugün de yaşıyoruz. Çaykur yaklaşık 1,5 milyon ton civarında üretilen yaş çay yaprağının ancak %50'sini alabiliyor.
%100'ünü almıyor. Dolayısıyla özel sektör bunu biliyor, farkında. Bugün yaşadığımız olayı paylaşmak isterim. Bugün Çaykur diyor ki bana en fazla 15'te 20 kilogram getirebilirsin. Bir işçi ya da bir çalışan günde 100, 150, 200 kilo çay hasadı yapılıyor. Çaykur 100 kiloyla başladık günlük alıma, bugün 15 kiloya düşürdüler. Yani kota var ve kontenjan var. Kotaya göre getireceksiniz, kontenjana göre getireceksiniz. 20 kilo, 15 kilo çayı kim gidecek, nasıl hasat edecek? Düşünün. Bir çalışan gidecek, günde bir saat çalışacak, 15-20 kilo çay hasadı yapacak, geri gelecek, sıraya girecek, o çayı verecek. Nasıl olacak bu? Bu şekilde hesapladığımızda çay hasadının herhalde bir 6 ay ile 7 ay sürmesi mümkün. Kaldı ki zaten 600 kilogram gibi Çaykur'un bir genel kısıtı var, genel kotası var. Dolayısıyla Çaykur'un almadığını, almak istemediğini özel sektör böyle rahat bir şekilde karşılamakta. Ve bugün itibariyle fiyatlar 2.7 liraya düşmüş durumda. 2.7. Hem de nasıl fiyat biliyor musunuz? Gelecek sene Haziran Temmuz ayına vade. Ve Çaykur bir açıklama yapıyor. Diyor ki açıklamada 20-25 gün hasat devam eder. 25-20-25 güne yayın ve her gün 15 kilo 20 kilo getirin. Bu güzel bir açıklama. O zaman Çaykur'a şu soruyu sormamız lazım. Siz eğer fiyat garantisi veriyorsanız, bütün ürünü de alacaksanız başımızın üstüne, hiç sorun yok. Çiftçi buna uyar. Ama yok, siz hem toplam üründe kota, hem günlük üründe kota, hem kontenjan koyuyorsanız aklımızla alay ediyorsunuz. Dolayısıyla bu söylediğiniz şeye kendiniz de inanmıyorsunuz. Ve çiftçiyi tamamen özel sektöre terk etmiş durumdasınız. Derhal buna bir tedbir alınmalı. Bununla ilgili 4 Mayıs'ta bir kanun teklifi verdik. Çaykur'un verdiği 4 liralık fiyatın taban fiyatı olması gerekir. Özel sektörde olsa taban fiyatı olması gerekir. Çaykur'da olsa taban fiyatıdır. Yani Çaykur başka bir fiyat, özel sektör başka bir fiyat vermemelidir. Hükümet bunu regüle etmelidir. Hükümet bunu düzenlemelidir. Çiftçi bu şekilde ve çayı rezil kepaze etmemelidir. Bugün derhal bakanlığın bir açıklama yapıp Çiftçinin çaydan gelen bütün ürününün bedelinin 4 liradan ödeneceğini, fark olursa bu farkın bakanlık tarafından karşılanacağını net ve açık bir şekilde söylemeli. Yoksa çay adeta şu anda üreticisine kan kusturur bir vaziyettedir. Diğer bir konu değerli basın emekçileri, çok yine canımızı yakan bir mesele hafta içerisinde gerçekleşti. Bursa Karacabey'de yaklaşık 4 köyü, 4 mahalleyi içeren ve 10 bin dekarlık alanda etkili olan bir sel felaketiyle karşılaştık. Sel felaketinin adı çok netti. 1. Orman talanı ve ormansızlaştırma. 2. RES yani rüzgar enerji santralleri nedeniyle kesilen orman bölgelerinde betonlaştırma. 3. Derelerin ıslahının yapılmaması. 4. Yeşildere Barajı'nın 40 yıldır yapılamaması. Temel neden bu. Evet, meteoroloji açıkladı. 2 saatte 200 kilogram bölü metrekareye yağış. Önemli bir rakam. Ama bundan önce de buna benzer yağışların olduğu biliniyor. Orada yaşayan insanlar buna benzer yağış aldıklarını söylüyorlar. Ama bugün dereler ıslah edilmemiş bir, derelerin setleri yani yan bentleri, suların taşmaması gereken bentler bazı yerlerde tamamlanmış, bazı yerlerde tamamlanmamış. Devlet su işleri makineleri göndermiş, bir süre sonra geri çekmiş. Dolayısıyla tamamen kamu kurumlarının görevlerini yapmamasından kaynaklanan bir sel. Çok açık, çok net. Fotoğraflarla yerinde tespit ettik. Tek tesellimiz can kaybı yok. Evlerde su baskınları var. Pirinç, mısır, domates, biber, karpuz gibi soğan, o bölgedeki bütün ürünlerde çok ciddi bir zarar var. Damla sulama boruları, damla sulama ana hat boruları, traktörlerdeki zararlar, odun, yakacak olarak evlerde duran odunlar, dinamolar, sondaj boruları, bütünüyle çok önemli, çok ciddi bir zararın olduğunu çok net bir şekilde paylaşıyoruz. Aynı şekilde mevsimlik tarım işçilerinin çadır bölgeleri, yani orada kurmuş oldukları bölgede kampta suyun altında kalmaları ama su çabuk ve gündüz olduğu için oradan kendilerini uzak tutmaları, dolayısıyla oradan da bir felaket yok ama Bardaklarından tutun, mutfak eşyalarından tutun, bütün bir kısım eşyası, hatta bir kısım çadır tamamen suya kapılıp gitmiş durumda. Derhal bir suyun çekildiği yerlerde ikinci ekim için tohum desteği, fide desteği, borçlarının tümünün faizsiz olarak ertelenmesi, yeni kredi kaynaklarının sağlanması ve daha hiç ürün almadan bugüne kadar yapılan bütün masrafların nakdi olarak ödenmesi. Bugündür hükümetin görevi, bugündür topluma karşı olan sorumlulukları, bugündür bakanlığın, hazinenin, çiftçinin yanında olması. Yoksa uçmayan uçaklara, gitmeyen yollara, ulaştırmayan tünellere teminat garantisi, para garantisi değil. Çiftçinin ürününe, çiftçinin ürettiği ürüne garanti verip onun zararlarını karşılamak gerekir. Devlet dediğiniz budur. Bunu yapmalı. Çiftçi bu yardımı bekliyor. Mutlaka şu anda zaten zarar ziyan tespitleri de yapılmaktadır. Değerli basın emekçileri, son olarak elbette Karacabey'deki tüm çiftçilere geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Mevsimlik tarım işçilerimizin yaşam koşullarının iyileştirilmesi için bir çabanın, bir gayretin olması gerektiğini tekrar paylaşıyoruz. Son olarak ülke acayip bir krizden geçiyor. Bir taraftan ekonomik kriz, bir tarafta Covid, bir tarafta yoksulluk, bir tarafta işsizlik, bir tarafta küresel ısınma ve iklim değişikliği ve elbette bu hem bitkisel üretime hem de hayvansal üretime etkiliyor. Biliyoruz ki Doğu Anadolu bölgesi hayvancılığın çok önemli bir alanı. Ve bu bölgede hayvancılık yapmanın temel nedeni ise meralarımız, yaylalarımız. Yıllardır, hatta binlerce yıldır Anadolu coğrafyasının yayla, mera kültürü bellidir. Kışın ahırlara, ağıllara çekilir hayvanlar, yazın meralara, yaylalara götürülür. Güvenlik nedeniyle birçok yayla kapalı. Hükümet terör meselesinin bittiğini, sorunların aşıldığını söylüyor. O zaman yaylaların hızlıca açılması gerekiyor. Çünkü böyle giderse hayvancılık yapma sorunu daha da büyüyecek, daha da artacak. Derhal yaylaların açılması gerekiyor. Sadece o mu? Tunceli Çemişgezek'ten yıllardır küçükbaş, büyükbaş hayvanlarını getirip Erzincan Refahiye yaylalarında otlatan şavaklar bir dram yaşıyor. Bu dram, hayvanlarını yükleyip getirdiler, sürdüler getirdiler, tam yaylaya girecekler, kaymakamlık, yayla kapalı.
Şavatlılar, o göçebe kültürden insanları 30 saat hayvanlarını orada beklettiler. Aç, susuz tekrar geri götürmek zorunda kaldılar ve arkalarından emniyet güçlerinin kontrolüyle. Soruyoruz, ne oldu Refahiye yaylalarına? Ne oldu Erzincan'ın yaylalarına? Binlerce yıldır bu kültürle, bu üretim ve bu yetiştirme modeliyle burada süren bir tarihsel birikim, tarihsel kültür, gelenek, alışkanlık bugün neden yok oldu? Birileri acaba yetmedi, doymadı, o yaylalara da mı el koydular? Oralara da mı nüfuzlarını kullanarak yaylaları kendileri için kullanıyorlar? Valiyi, yetkilileri, bakanlık yetkililerini, Refahiye kaymakamını göreve çağırıyoruz. Bu topraklar, bu memleket, bu dağlar, bu ovalar sizin, babanızın malı değil. Sizin ve yandaşlarınızın malı değil. Halkın malı bunlar, halkın. Varsa eğer gücünüz, bilimsel, akılcı politikalar üretirsiniz. Halkı merasız, otsuz, hayvancılığı sahipsiz, halkı aç susuz bırakmazsınız. Hepinize saygılar sunuyorum. Şimdi Ankara Milletvekilimiz kendi alanıyla ilgili bir açıklama yapacak. Buyurun değerli abim, değerli dostum.